Terme Halk Eğitim Merkezi'nde eğitim alan 15 kadın kursiyer el işçiliğiyle altın ve gümüşten tesbih, küpe, saat, bileklik gibi takılar yapıp satarak kazanç sağlıyor. Merkezde 10 yıldır gümüş, takı ve kuyumculuk teknolojisi alanında usta öğreticilik yapan ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca geleneksel el sanatçılarına verilen sanatçı tanıtım kartına gümüş hasır örme alanında layık görülen Rabia Helvacı çocukluğundan bu yana el işlemelerine ilgisi bulunduğunu söyledi. Terme Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Halil İbrahim Kılıçarslan, takı tasarım kurslarında eğitim alan kursiyerlerin aile ekonomisine katkıda bulunabildiğini vurgulayarak atölyelerin imkanlarını geliştirerek daha kaliteli ve daha geniş kitlelere ulaşacak eğitim faaliyetlerini hayata geçirmeyi planlıyoruz. Takı, tasarım faaliyetlerini de geliştirmeyi hedefliyoruz dedi.